Mansur Yavaş'tan Bekir Bozdağ'a yanıt, bunların adı nefret siyaseti, korku siyaseti. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, muhalefeti, şampanya patlatıp kutlayanlar, alnını secdeye koyup hamdedenler, kıyaslaması ile hedef alan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, bunların adı siyaset değil. Bunların adı nefret siyaseti, korku siyaseti. Korku insana neler söyletiyor, sözleriyle cevap verdi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'a, şampanya ile kutlayanları mı yoksa sabah şükür namazı kılanları mı seçeceksiniz, demiş. Aynısını iki bin on dokuzda bize de yaptılar. Biz o işgal altındaki belediyeden Ankara'yı kurtardığımız için, Ankaralı bizi seçtiği için sabah Hacı Bayram'da şükür namazı kıldık, Bismillah diyerek de göreve başladık. Ama kendilerinin bazı gruplarının kadın kollarının geçen seçimi kazandıktan sonra yaptığı eğlenceleri de gördük. Bunların adı siyaset değil. Bunların adı nefret siyaseti, korku siyaseti. Korku insana neler söyletiyor, dedi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ile Tekirdağ Cumhuriyet Meydanı'nda miting düzenledi. Yavaş şunları söyledi, sevgili Tekirdağlılar, bir seçime gidiyoruz. Artık biz de alışkanlık yaptı. Seçime değil sanki savaşa gidiyoruz çünkü rakiplerimiz inanılmaz bir şekilde nefret tohumları saçarak, iftiraları atarak bir seçime gidiyor. Ben isterdim ki iktidar yaptıklarıyla ortaya çıksın, yapamadıklarını anlatsın ve yapacaklarını anlatsın. Ama öyle anlaşılıyor ki yirmi bir yıldan sonra artık söyleyecek sözü olmayanlar ancak hakaret ve iftira atıyorlar. Alışkanlık yaptı demiştim, iki bin on dokuz yılında seçimi kaybedeceklerini anlayınca bize de aynı iftiraları attılar, iki bin on dokuz yılında da seçimi kaybedeceklerini anlayınca anketleri görünce şimdi attıkları iftiraların aynısını Ankara'da attılar. İşte sayaçları P K K'lılar okuyacak, D H K P C'liler de faturaları götüreceklermiş. Bunu ister misiniz falan dediler o zaman. Yuh çekelere şunu söylüyorum. Bu nefret siyasetini, sonuçta sadece bir seçim savaş değil. Biz iyiliğe döndürmek için, yuh da çekmiyoruz. Bu tür iftiralara ancak gülünür, deliler güler diyoruz. Biz de deliler gibi gülüyoruz bunların attığı iftiralara. Neden diyeceksiniz? Seçimi kazandık, devletin bekası gidermiş. O günlerde hep öyle söylediler. Eğer bu belediyeleri Millet İttifakı kazanırsa devletin bekası tehlikeye girermiş. Hemen ilk seçilir seçilmez tabelayı duvara çaktık. O söktükleri T C tabelalarını. İşçileri çıkaracak dediler, hiç işçi falan da çıkarmadık. Baktılar ki söyledikleri havada kaldı. Bu arada İstanbul'da Ekrem Başkanı seçimini halkın iradesini zorla gasp ettiler biliyorsunuz. Şimdi diğer on belediyede devletin bekasını tehlikeye sokacak hiçbir şey olmadı. Ne yapmaları lazım? Bu sefer İstanbul'da başladılar. İstanbul düşerse Kabe düşer, İstanbul düşerse Mekke düşer, İstanbul düşerse Büyük İsrail kurulur. Ve en son şunu söylediler, Binali mi Sisi mi, Mursi mi Sisi mi?
Daha neler neler söylediler. Ve o da tutmadı. O da tutmayınca ne yaptılar? Bize o iftirayı atanlar, P K K'lılarla işbirliği yapacak iftirasını atanlar, Osman Öcalan'ı televizyona çıkarıp bir de kuvvetlerini sahaya sürdüler, öyle mi? Osman Öcalan P K K'lı değil miydi? Peki, İmralı'dan gelen mektup neydi, televizyonlarda okudunuz? Bunlar seçimi kazanacağım diye her şeyi yaparlar, her türlü iftirayı atarlar, her yola başvururlar. Onun için de şimdi de aynı şeyleri söylüyorlar. Bugün sabah evden kalktık buraya geleceğiz. Baktık bakanın birisi demiş ki, bunlar İHA'ları, SİHA'ları alır hengara sokar. Ben de çok affedersiniz ama ne yediniz ne içtiniz sabah sabah diye sordum. Bir diğeri en son başbakanımız da ben kendisine hiç yakıştıramadım. Bu işgal kuvveleriyle istiklal kuvvetlerinin mücadelesi, demiş. Herhalde bizi gavur sanıyor. Şimdi İHA'ları, SİHA'ları, sergileyerek Anadolu gemisini vatandaşa açtılar. Siyasete alet ediyorlar. dört bin yıllık beş bin yıllık Mete Han'ın ordusunu şimdiye kadar kimse siyasete alet etmedi. Onlar milletin malıdır. Seçim otobüsüne çevirdiler. Oradan oraya oradan oraya taşıyorlar. on beş Mayıs'tan sonra o geminin üzerine falan çıkıp gezemeyeceksiniz. on beş Mayıs'tan sonrası şöyle bir gerçek bekleyecek. Ya Millet İttifakı'nı iktidara getireceksiniz, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak seçeceksiniz, aksi takdirde on beş Mayıs'tan sonra faturalarla baş başa kalacaksınız, pahalılıkla baş başa kalacaksınız. İşsizler iş bulamayacak, öğrenciler yine hayal kuramayacak. Maalesef bunlarla baş başa kalacaksınız. Diyorum ki Tekirdağlılara önceden kime oy verdiyseniz verin. Eğer bir yıl, iki yıl, üç yıl öncesine göre durumunuz daha düzeldiyse devam etsinler. Düzelmediyse yirmi bir yıldır bunu düzeltemeyen bir iktidardan iyilik beklemek hayal olur. yirmi bir yıldır yapamadığını hala vadeden bir iktidarla hala devam etmek isteyenler devam eder. Ama belli ki artık deniz bitti. Çünkü Merkez Bankası tam takır. Dövizi sabit tutmak için şimdi de eldeki altınları bozdurup döviz alıp piyasaya döviz sürmek suretiyle artık ne kadar idare edebilecekler bilmiyorum. Durum kötü. Dolayısıyla inşallah ayın on beşinden sonra güzel bir yönetim gelecek. Bir de söyledikleri şu var, Adıyaman'da söylediler. Aile Bakanlığı demiş ki bunlar gelirse yardımları keser. Yine aynı şekilde bunlar gelirse kamudaki bütün memurları işten atacaklar. Bize de aynısını söylediler. Ankara'da siyasi nedenle hiç kimseyi işten çıkarmadığımız gibi artık işçiler ne mitinge götürülüyor zorla ne de futbol maçlarına götürüyorlar. Peki, niye bu iftiraları atıyorlar? O koltukları bırakmak istemediler. Ankara'daki rant imparatorluğunu bırakmak istemediler. on altı katrilyonluk Anka Parkı birkaç kişiye iş vermek suretiyle toprağın altına gömdüler. on altı milyara on altı tane il kalkınırdı. Şehre girişte gördüğünüz kapılara harcanan para üç yüz elli milyon lira bugünün parasıyla.
Anka Park'ın yanında teleferik yapılacak, bu hayvanat bahçesini gezecekti, ihale etmişler. İktidar Partisi'nin il başkan yardımcısına bitmiş gibi neredeyse parasının tamamını almış. Zarar yedi yüz milyon lira. Bunların açığa çıkmasını istemiyorlar. Hepsini savcılığa verdim. İnşallah birçok dosya bekletiliyor ama ayın on beşinden sonra göreceksiniz. Hepsinin hesabı sorulacak. Kul hakkı yiyen, yetim hakkı yiyenlerden hesabı sorulacak. Dolayısıyla bundan bırakmak istedikleri için sürekli olarak bu iftiraları attılar. Sosyal yardımları kesecek dediler. Paket dağıtılırdı eskiden Ankara'da. Şimdi de diyorlar ki, Aile Bakanlığı'nın dağıttığı bütün yardımları bunlar kesecek diyorlar. Biz de, bırakın kesmeyi arttıracağız demiştik. Ankara halkı bize inandı, paket dağıtma işini ortadan kaldırdı. Başkent kart vermek suretiyle artık hesaplarına para yatırıyoruz. Eskiden bu koliler tek bir esnaftan alınır, içine makarna bulgur doldurulur, ev ev dolaştırılırdı, insanlar incitilirdi. Şimdi hesaplarına para yatıyor, gidiyor bütün şehrin bakkallarından, hem bakkallar kazanıyor hem aileler çocuklarının gerçek ihtiyaçlarını karşılıyor. Yetmedi, altmış bin tane çocuk okuldan eve, evden okula Ankara'da ücretsiz taşınıyor. Yoktu eskiden. on altı bin öğrencinin servis ücretini ödüyoruz. on beş bin ilkokul öğrencisine günlük on beş lira kantin yardımı yapıyoruz ki arkadaşlarının yanında mahzun kalmasın diye. Destek alan iki yüz bin kişi tonu bir liradan su içiyor. Eskiden tonu eski rakam otuz liraydı tonu. üç yüz lira yerine şimdi on lira ödüyorlar. Dolayısıyla geri kalan yine cebinde kalıyor. iki yüz bin aileye iki yıldır Aralık, Ocak, Şubat aylarında beş yüz elli lira doğal gaz yardımı yaptık. Ankara'da hiç kimseyi üşütmedik destek ihtiyacı olan. Yine iki yüz bin aileye her ay birer kilo et parası veriyoruz. Başka hiçbir yerde geçmiyor. Sadece parayı ete harcayıp evine götürüyor ki çocuklar et hakkından mahrum kalmasın, aç kalmasın diye. Söz vermiştik aç ve açıkta kimseyi bırakmayacağız diye. Onun yanında sınavlara girenlerin ücretleri ödenir, kırtasiye yardımları yapılır, yüz bin çocuğa bayram harçlığı yatırdık hesaplarına vesaire, saysam saymayla bitmiyor. Eskiden bir koliydi, nasıl suçladılar yardımları kesecekler. Ne olmuş, kesilmiş mi, artmış mı? Şimdi inşallah Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı olduktan sonra aile destekleri sigortası var, bu inşallah bütün kadınları kapsayacak, hiçbir çocuk mahzun kalmayacak, hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek, eğitimine de devam edecekler. Bizim bu yaptığımız yapacaklarımızın küçük bir örneği. Biliyorsunuz iklim krizi nedeniyle en son pandemi döneminde Ukrayna bize buğday vermedi, ne kadar kapalı kalacağı belli değildi. Haliyle kendi insanını düşündü. Daha sonra Rusya-Ukrayna savaşından sonra da gördünüz şu an tahıllar taşınıyor gemilerle. Halbuki ülkemiz bizim neydi? Kendi kendine yeten bir ülkeydi. Bu tarımdaki politikalar nedeniyle, hayvancılıktaki politikalar nedeniyle bir şey mi oldu, pahalılık mı oldu, dışarıdan ithal et. Yine bakliyatı da dışarıdan ithal ettiler, tarımı bitirdiler. Eken azaldı, ürün azalınca bu sefer soğan olmuş otuz lira. Pahalı dersen bunlar soğan kafalı demeye başladılar. Millet aç diyorsun, tatilden gelenlerin arabalarını gösterip millet aç diyenlerin ağzına kürekle vurmak lazım, diyorlar.
Artık yukarılardan öyle görünüyor. Girsinler esnafın yanına, girsinler pazarda dolaşsınlar da görsünler millet ne halde. Dolayısıyla bizler kırsal kalkınma desteklerine başladık. Eskiden yapılan destek şuydu, bazı yerlere traktör verilmiş, bazılarına taş toplama makinesi verilmiş. otuz beş bin kayıtlı çiftçimiz var bizim, bu da ileride yapılacakların örneği diye anlatıyor. otuz beş bin çiftçiye nohut tohumu, arpa buğday tohumu ve hepsini bunların verdik. Yetmedi belediye olarak sıvı gübre imar ediyoruz, sıvı gübreyi de verdik. Yetmedi mazot yardımı yaptık. Çiftçiliği bırakan bir sürü insan tekrar çiftçiliğe döndü Ankara'da. Çünkü Ankara tarım memleketi ve altı yüz milyon lira biz destekte bulunduk dört yıl içerisinde. Geçen yıl itibarıyla Ankaralı çiftçi tam dört buçuk milyar lira gelir elde etti. Demek ki destek verirseniz insanlar çiftçilikte yapıyormuş, üretiyormuş. Ama onların malını para ettirmezseniz işi gücü bırakıyorlar tarımı, geliyorlar büyük şehirlerde ne iş yapacağını bilmeden oradan buradan iş arıyorlar. İnşallah yeni gelecek hükümetimiz tarımda da üretimde de çok büyük destekler yapacak. Rekabet Kurumu kasaplar hakkında açmış soruşturmayı. Bu ayın teröristleri de kasaplar oldu hayırlısıyla. Hiçbir başarısızlık bunların üstüne yakışmıyor. Hep suçlu başkası. Eğer sıkışırlarsa sorumlu, C H P zihniyeti, diyorlar. yirmi bir yıldır bunları başaramayan insanların artık başaracağından ümidimiz yok. En azından yeni bir hükümet getirmekte bir şans veriyorsunuz. Denenmişi denemeye gerek yok.